Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Video biraz geç geldi, kusura bakmayın arkadaşlar. Saatimi duymamışım, yeni uyanabildim. Hemen analizimize başlayalım isterseniz. Bu çizgileri bir süredir takip ediyoruz. Dün beyaz çizgiyi takip ettik destek olarak, yeşil çizgi ve direnç olarak mavi çizgiyi takip ettik. Ve beyaz çizginin kırılması durumunda hedefte yeşil çizgi olduğunu söyledik. Yeşil çizginin kırılması durumunda da hedefte sarı çizgi vardı. Ve ne oldu? Bakın arkadaşlar, beyaz çizgi altında 4 saati kapattı. Retestini yaptı. Ondan sonra yeşil çizgiye kadar geriledi. Gördüğünüz gibi grafiğimiz şu an güzel çalışıyor. Dünkü destek direnç haline geldi. Neydi? 46.700'dü değil mi? Onu biraz üzerini yapalım biz. Şurada biraz kaydırayım ben. Hani destek olduğu için biraz altını hesapladıydım. Hani ne olur ne olmaz diye. Şimdi dirençte de birazcık üzerine hesaplayalım. İşi sağlama alalım. Yani şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle güzel duruyor arkadaşlar. 46.800 diyelim. Orası bizim direnç noktamız artık, tamam mı? Yani 46.800 üzerine atmamız lazım bizim 4 saat kapanış. Ondan sonra yeniden 48.000 dolarlara doğru hedefleyebiliriz. Ama beyazın üzerine atmadıkça da tekrardan yeşile düşme riskimiz var. O da 45.600 seviyeleri. Altında 4 saatlik kapanış geldiği vakit 44.000 dolar diğer hedef haline gelir. Yani bu şekilde ilerleyeceğiz. 44.000'in kırılması durumuna da 40.000 dolarlara kadar gevşemeler görürüz. Yani Bitcoin'da kısa vadeli bunları takip edeceğiz. Ve diğer taraftan hareketli ortalamalara geçelim. Yani şöyle aylık grafikten başlayalım mesela. Aylık kapanış videomda MA10'u kırdığımızdan bahsettim arkadaşlar. Daha sonra bir retest hareketi geldi. Gördüğünüz gibi tekrar aşağıya saldık. Yani aylıkta bizim yeniden bu MA10 üstünde kapatmamız lazım. 48.000 üstünde aylık kapanış gerekiyor arkadaşlar. Makroda yeniden toparlamamız için. Haftalık grafiği açıyoruz. Haftalıkta da MA21'den dönmüştük biliyorsunuz. Ve şimdi de MA50'nin altındayız. Kırmızı ortalama. Ve Bollinger bandımız var. Onun bulunduğu seviyede 53.100 dolar seviyesinde. Yani bizim haftayı oran üzerinde kapatmamız lazım. Makroda toparlamamız için. Yani ilk etapta önemli direncimiz ora 53.100 büyük resim için diyorum. Hani yeniden ralliye girmemiz için örnek vereyim. İlk sinyal budur. İkincisi de aylık kapanıştır arkadaşlar. O iki şeyi takip edeceğiz. Günlük grafiğe gidiyoruz şimdi. Günlükte de Gördüğünüz gibi MA200 200 günlük hareketli ortalamamız var. Beyaz çizgi çok önemli arkadaşlar. Günlükte son ortalamamız. Onun da altındayız. Yani onun üzerine de atmamız gerekiyor. O da 48.100 seviyelerinde. Hemen hemen bakın mavi çizgim var ya demin bahsettiğim. Hani beyaz kırılırsa oralara gidebiliriz gibisinden. Yani 48.120 seviyesi çok önemli direnç arkadaşlar. Bu MA200'ü altımıza almamız lazım bizim. Gördünüz mü? Bu olmadıkça tehlike devam ediyor. Yani teknik olarak bütün ortalamaların altındayız. Toparlanma için üzerine atmamız lazım. Bunu yapabilirsek ona göre güvenli ortam oluşur. Bitcoin ve altcoin'lerde tatlı bir yükseliş görebiliriz. Hani belki de 53 bin dolarlara gideriz öyle bir durumda. Ama şimdilik o 48.120 seviyesini önemli takip edeceğiz. Ora bizim için çok önemli. Bakın arkadaşlar, desteğimiz çok denendi. Şöyle göstereyim. Şu yeşil çizgi var ya, kaçtır oradan dönüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere oradan döndük. Yani inatla kırdırmıyorlar orayı. Yani bayağı denenen bir destek kırılırsa ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman sert bir düşüş gelebilir. Yani 45.600'ü takip edeceğiz. Altında 4 saat kapanış gelmeyecek. Yani arkadaşlar videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Seviyelerimiz net. Zaten geç geldi. Bir an önce paylaşayım. Hani bazı insanlar da kısa videoyu seviyor biliyorsunuz. O yüzden hani bugünlük böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.